Böyle dereye doğru inerdi. Şöyle. 1956 yılında Subaşı'ndaki görev yerine giderken bir trafik kazasında şehit olan bir asteğmenimiz. Mezar taşı burada. Şu anda da yolun genişletilmesi esnasında burası yolda kalacak. Yani yol işgal edecek burayı. Bu mezar taşının ya şehitliğe ya da uygun bir yere alınması gerekir. Yani bugün karayollarına bağlı burası. Ve burada valiliğin yapması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü muhtarlık sınırları içerisinde değil. Yani üniversitenin de alanının dışında kalmış bir yer. Bu mezar taşı burada, bu hatıra, bu şehidimizin hatırasının mutlaka bir yerde yaşatılması gerekir. Benim inşallah kitabımda bayrağını bekleyen şehit diye çıkacak. Eskiden burada bayrak direği vardı. Bunu kaldırmışlar bu yol çalışması esnasında. Ondan sonra şu anda sadece mezarın baş taşı kalmış.